İlahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur diyoruz. Sadece Allah'ın birliğini ilan etmiyoruz. Biz de ayrılmamak üzere adeta dua ediyoruz, niyaz ediyoruz. Hiç ayrılmamak üzere ahdimizi yeniliyoruz. Hoca Ahmed Yesevi Hazretleri bu birliktelik, beraberlik, tevhid için neler söyler hocam?
Tabii tevhid babı bambaşka bir deryadır ama burada tevhidin biliyorsunuz aşamaları vardır.
Çok geniş. Zaten kapı bir tane. Evet.
Yani efali tevhid vardır, zat tevhidi vardır. Anlatabildim mi? Ama Ahmet Yesevi'nin ben bizzat müşahede ettiğim bir tevhid edici rolünü anlatmak isterim.
Yani her halükarda, her halükarda bir tevhid var. Evet.
O nedir? Ahmed Yesevi'nin bugünkü Kazakistan'da, Türkistan şehrinde bulunan kabri UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası'nın nadide bir eseri olarak koruma altına alınmıştır.
Evet.
Ve e, Orta Asya'daki e, Müslüman ülkeleri ve Türk bölgelerini gezdiğim için net olarak söyleyebiliyorum. Ahmed Yesevi'nin Kazakistan'ın Yesi şehrinde, bugün Türkistan olarak adlandırılan şehrindeki türbesi bütün Orta Asya coğrafyasının en gö- görkemli anıt külliyesidir.
Allah Allah.
Ve e, ben Divan-ı Hikmet'e bir ön söz yazdığım zaman, o zaman bir e, gönül duygusuyla şunu yazdım. Yani hem o türbenin ihtişamını gördüğüm için hem de Ahmed Yesevi'nin ihtişamının bana ilham ettiği bir şey. Şunu yazdım. Orhun'dan Tuna'ya iki coğrafya, yani Orhun Nehri vardır ve Tuna Nehri vardır.
Yani evet. Tuna.
Orhun'dan Tuna'ya bütün coğrafya o külliyenin himmet kubbesi altındadır.
Oraya kadar eli uzanmış, oraya kadar manası yayılmıştır.
Evet. Yani bunun somut örneklerini vereyim. Mesela bir gün türbeyi ziyarete gittim. Türbenin önünde bir kadın grubu gördüm. sekiz on kişilik bir kadın grubu ve bizim bendire benzer bir e, sazla bir e, neşeli bir parça söyleyip adeta düğün yapıyorlardı.
Evet.
Şaşırdım yani, hani biz e, türbe ziyaretindeki malum seremoniyi biliyoruz.
Evet.
Dedim nedir? Dediler ki bu bizim bayramımız, düğünümüz. Bunlar elli altmış yaşlarında bir kadın grubu.
Allah Allah.
Kendi aralarında anlaşmışlar. Özbekistan'ın ta Afganistan sınırındaki Tirmiz şehrinden yaklaşık altı yüz kilometreden Ahmed Yesevi Hazretlerine gelmişler ve memnuniyetlerini, coşkularını o bendirle, tefle yahut da bildiğimiz şeyle İzhar ediyorlar.
Allah Allah.
Yani bunu insanlara asla tiyatro gösterisi gibi yaptıramazsınız. Yani bunu söylediğim zaman insanlar yanlış anlamasın. Yani bir türbe ziyaretinde böyle bir şey. O coşkuyu söylüyorum, sevinci söylüyorum.
Evet. Evet.
Ve bu sevinci, bu duyguyu yaşatan insanın himmeti, hani ben onu bir istiare yaptım. Yani kubbesi o kadar büyük ki, yani o kubbenin altında bütün Türk coğrafyası yer alıyor. Ve hakikaten bunu bugün somut olarak görebiliriz. Nedir? Bugün Ankara'da Diyanet Vakfı'nın yayın evine gitse birisi, Ahmed Yesevi'nin şu Divan Hikmet'ini alsa, dese ki Ahmed Yesevi bana ne demiş acaba dese, açsa şu Divan Hikmet'ten, okusa, ağlamayayım mı can mahremin bulmadım işte. Garipliğe dair, gurbet duygusuna dair bir sadece bir satır okudum. İşte Ahmed Yesevi ile yüz yüze geldi demektir.
Çünkü hayatın safha safha her merhalesini anlatıyor.
Evet. Şimdi Ankara'daki insan bunu aldı, koydu kenara. Evet. Türkmenistan'daki bir kardeşimiz aldı. Buradan kendi Kiril alfabesiyle yazıldığı için şu anda okumuyorum ama bir, bir beyit okudu. Ahmed Yesevi Hazretleri ile mülakı oldu. Özbekistan'daki bir kardeşimiz aldı, mülakı oldu. Nedir? İşte bu Ahmed Yesevi'nin kuşatıcılığını, birleştiriciliğini anlatıyor. Ama bu birleştiricilik bir üst çerçeve altındadır. Nedir bu? İslam imanının kardeşliği. İnnemel müminune illa ihvetun çerçevesindeki bir kardeşliği, yani soy ve kan kardeşliğinin ötesinde bir iman birliğidir.
Yani innemel müminune ihvetün ayeti kerimesindeki o mananın getirdiği bir güzellik bu.
Evet. Evet. Evet.
Yani biz Hoca Ahmet Yesevi'yi konuşuyoruz ama kıymetli hocam müsaade ederseniz e, kesmek istemiyorum. Zaten kesilecek gibi de değil. E, gayet güzel gidiyor sohbet. Ama şunu arz edeceğim. Hani bir söz var ya, Fahrettin dedenindi galiba. Lafz-ı Mevlana'dan zat-ı Mevla'dır garaz. Yani biz Hazreti Mevlana'yı konuşuyoruz ama derdimiz Hazreti Mevlana'yı konuşmak değil. Allah'ı zikretmek. Ahmed Yesevi'den bahsediyoruz ama o Allah zikrinin güzelliğini onda görmek için bahsediyoruz. Şu anda biz size soru soruyoruz ama esasında tevhidin güzelliğini, Resulümüzün güzelliğini, medeniyetimizin güzelliğini konuşuyoruz. Öyle değil mi hocam? Ahmed Yesevi bunu çok güzel yansıtmış bir ayna. O yüzden bakılıyor belki de.
Muhakkak.
Evet.
Yani burada ta ilk sohbetimizin ilk başına dönersek bir görevlendirilme yahut da bir nasip meselesi yahut da bir insanlar, hani şöyle bir şey vardır, zannediyorum Batı psikolojisinde de vardır. Her insan bir iş için kainata gelir. Yani asla amaçsız, hedefsiz yaratılmış bir tek Allah kulu yoktur anlayışı vardır. Yani insanın kendisini önemsemesi, kendisine değer vermesi. İşte Ahmed Yesevi de bu coğrafyada ilahi kudretin bir tecellisi olarak, yani bir ruh ikliminin teşekkülü için e, adeta dünyaya gelmiştir desem yeridir.
Evet, evet, evet. Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu yani.
Evet.
Evet.
Yani bu çerçeveden baktığımız zaman o zaman işte biz e, neden insanlar işte elli altmış yıllık bir ömrün ötesinde bir ebediyet demeyelim, yani ebed veya ezel konusuna girmeyelim ama nasıl bir ölümsüzlük de yani ruhaniyet için söz konusu olabilir? Bunu anlayabiliriz, kavrayabiliriz. Hazreti Mevlana'da kavrayabiliriz bunu. Yunus Emre'de kavrayabiliriz. Ahmed Yesevi'de kavrayabiliriz. Ama Ahmed Yesevi'nin benim Divan-ı Hikmet'le olan iştigalimden gördüğüm şey şudur. Ahmed Yesevi Hazretleri bazen e, şöyle bir şey oluyor. Soruyla karşılaştığım için şimdi değil de şunu ifade edeyim. Ahmed Yesevi Hazretleri benim vefatımdan yüzyıllar geçsin, iki bin on yılında Ankara'da Mehmed Fatih Çıtlak'la Doktor Hayati Bice karşı karşıya gelsinler de benim ismimi yaz, e, ansınlar diye bu eseri yazmamış.
Evet.
Bu şiirleri yazmamış. Anlatabiliyor muyum?
Bir nevi Allah'a havale etmiş.
Evet. Ya demiş ki ben bunu söylüyorum.
Cenab-ı Hak onu.
Yani niçin söylüyorum? Yani insanlar bundan ibret alsınlar diye.
Evet.
Ve buradaki e, garezsizlik, ivazsızlık onu işte e, kendinden kendinden de tecrit ediyor sözlerini. Ve o söz o zaman başka bir mahiyete bürünüyor. Yani Mevlana'nın hani o ilk e, meşhur beyitlerinde neyin ağzından söylediği sözler gibi bir hayatiyet kazanıyor.
Evet. Evet.
Yani AVAZ-I Hikmet dediğimiz zaman da programın ismiyle birlikte işte o hikmet bugün yankılanıyor. Ben ona inanıyorum ki yarınlarda da bütün coğrafyamızda yankılanacaktır.
İnşallah. Şimdi